Arkadaşlar merhaba. Şu anda Adana'da açık şekilde beslenen erkek hayvanların bulunduğu bir işletmedeyiz. Arkadaşlar malum iklim olarak çok fazla sert geçmeyen bir yapıya sahip Adana açık besi için oldukça ideal bir bölgemiz. Şu anda elimizde yaklaşık 26'ya yakın erkek dana var. Bu erkek danalar şu anda çeşitli yem premiksleri, ayrıca çayır otuyla beraber hasıl denilen beslenmekte. Evet, yakından şöyle bakalım. Yakından bakıyoruz. Arada bir tane simental bulunmakta. Diğerleri Holstein ve Holstein melezleri. Bakın arkadaşlar. Sürünün genelinde çok fazla karşılaşılan mantar olayı mevcut değil. Çok şükür. Maalesef bu tür işletmelerde nem ve yakın temastan dolayı mantar enfeksiyonların, bunun yanında uyuz enfestasyonunun hızlı şekilde yayılmasını görmekteyiz. Tabii burada yetiştiricimiz sağ olsun emek ediyor. Hepsine tek tek bakıyor. Zamanında yapılan kontrol ve profilaksi ile beraber sürünün genel kondisyonu şu anda tatmin edici seviyede. Tabii zaman zaman burada ekstra yem katkıları da kullanmanın faydaları var. Şu anda işletmeye bir yem katkısı getirdik ve onu hayvanların nasıl iştahla tüketeceklerini videoya çekerek sizlere göstermek istiyoruz. Yem katkısının içerisinde Saccharomyces cerevisiae, yani canlı ekmek mayası, çeşitli vitamin ve mineral maddeler bulunmakta. Evet, görüyorsunuz şu anda ne kadar meraklı. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu anda ablamız yemi döküyor. Evet, hayvanlarda bir hareketlenme başladı. Yemi gören hayvanlar buraya doğru hareket ediyorlar. Genellikle bu tip işletmelerde sabah ve akşam olmak üzere iki defa bir beslenme yoluna gidilmekte.
Tosunum. Evet arkadaşlar, şu anda yem katkı maddesini hazırlanan yemin üstüne ilave ediyoruz. Demeden şey yapın da dök.
Şöyle dursun, ıslanmayacak bir yerde.
Tamam, ben onu yem odasına katarım.
Şuraya bir imzalalım.
İçindeki kapla.
Aşağı yukarı bu kadar bunun 100 gram. Tamam. Ya bunu atıyorum şu boşluk var ya bu tarafa. Bu tarafa bu kadar, bu tarafa bu kadar.
Şöyle şeye var mı?
Tarık Hoca bu.